Arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü oyunumuz?
Look look.
Evet, bugünkü oyunumuz Look Look. Şimdi kısaca Look Look'u anlatalım. Şimdi dokuz tane renkli çerçevemiz var. Ortada da kartlarımız var. Sırayla kartları açacağız. Ee, çıkan karta göre şeklimizi bulacağız. Veya bizden ne istiyorsa onları şimdi tek tek anlatacağım. İlk şeklimiz yıldız. Yıldız şekli nerede?
Look look.
Look look. Burada.
Önce ben dedim.
Şekli bulup look look diyen kartı alır. Diğer kartımızı açalım. Evet, bu şekil nerede?
Look look.
Look look. Onu da Emir buldu ve kartı aldı. Sonraki kartımızı açıyoruz. Sıradaki kartımızda yine aynı şekli bulan look look deyip kartı alıyor.
Look look.
Oyunumuz bu şekilde devam ediyor.
Look look.
Bir de böyle kartlarımız var. Bunda ise turuncu ve kırmızı da aynı olan şekli bulmamızı istiyor. Aynı olan şekli bulup look look diyen kartı alıyor.
Look look.
Bunda mesela mor ve kırmızıdaki ortak şekli alıyoruz.
Look look.
Bu kartlarda ise bir de artı eksi içinde artı eksi olan kartlar var. Onlarda da mesela sarı ve kırmızıdaki sayıları topla, eksi çıkarsa da çıkar diyor ve ilk sonucu bulan look look deyip kartı alıyor. Oyun bu şekilde devam ediyor. En sonunda da kartlardan ilk look look yazan bu oyunu kazanıyor.